Merhaba arkadaşlar, ben Engin, Oyun Zulası'ndan ilk videomla karşınızdayım. Bugün sizlere G T A San Andreas adlı eski bir oyun oynayacağım. Nostalji bir oyun, G T A'ların en kral oyunlarından biri. Ee, hatırlarsanız G T A beş çıktı. Şu andan itibaren Xbox'a ve hatırlarsam PlayStation'a çıktı. Yani daha P C'ye henüz çıkmadı, yayınlanmadı diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor olabilirim, özür dilerim. Ee, pek takip etmem çünkü G T A haberlerini ama biraz bilgim var.
Here's a real funky concept.
Ee, neyse. Diyorum ki artık e, başlayalım seriye. Oyunu ara videolarıyla e, birlikte izleyeceğim arkadaşlar. Ara videoları neyi söylüyorsa e, aynısını yapacağım. Bu arada o sorun gitmiş. San Andreas Türkçe dil yüzünden oyunum hata veriyordu.
Five years on the East Coast, it's time to go home.
Evet, tamam dedim. beş yıl oldu diyor. beş yıldır East, East Coast'taydım diyor. Telefon çalar diyor. Efendim diyor.
What's up, sweet? What you want?
Annemiz o öldü kardeşim diyor. İngilizcem pek iyi değil ama bunları çevirebilecek kadar iyi. Taksi. <clears throat> Taksiye bindik. L C P D geldi. Polis geldi yani. L C P D bu arada Los Santos Polis Departmanı oluyor. Hatırladığım kadarıyla. O kadar emin olmayın yani. Ellerini dur yolcu neydi? Dur yolcu mu öyle bir şeyler, in diyor aşağı diyor. Dur diyor, yat aşağı diyor. Karnının üzerine yat. Kelepçeyi tak dedi. Ya da başka bir şey dedi, bilmiyorum. Tam bilmiyorum. Ne dediğini. Para verdi.
I'll take that, Hernandez.
Hey, that's my paper, man.
Al şunu Hernandez.
That's money.
This is drug money.
Benim param diyor. Bu uyuşturucu parası diyor.
My money, man. Don't worry about it. I'll fill it out later.
Benim param, yapmayın diyor.
Welcome home, Carl. Glad.
Evine hoş geldin Carl diyor.
You haven't forgotten about us, have you, boy?
Hell no, Officer Tenpenny.
Neyin nesi diyor.
I was just wondering what took y'all so long.
Get in the car.
Arabaya bindirdi şu. Arabaya bin diyor.
Ease up, man. Damn.
Bin arabaya diyor daha doğrusu.
Watch your head.
Al kırdın kırdın. Al. Anne o kadar elleme dedim sana.
Get out of here, greaseball bastard! Stupid Mexican.
Al kırdın işte ya. Neresi kırıldı oğlum?
Oh, hey, sir.
<laughs> Gibi bir şey oldu burada.
My bag. Hey, man, my bag.
Ey çantam. Ey valizim daha doğrusu. Çünkü valiz diye çevriliyordu hatırladığım kadarıyla. Biz bir yere götürüyorlar.
How you been, Carl? How's your wonderful family?
Hmm, ailemi karıştırma.
I'm here to bury my mom. You know that.
Yeah, I guess I do.
Benim annem diyor. Bir şeyler diyor. Tam buralardan sonrasını anlamıyorum.
So what else you got shaking, Carl?
Nothing. I live in Liberty City now.
Liberty'de yaşıyordum diyor.
I'm clean. Legit.
Temizdim diyor.
Nah, <laughs> you ain't never been clean, Carl.
Sen hiç çıkamazsın ki Carl diyor. <laughs> Güzel bir espri yaptı bu arada. Tren geçiyor.
This is a weapon, Officer Pulaski, that was Gunned down a police officer not ten minutes ago.
İyi de ben bu oyunu tablete kurdum.
Officer Pendlebury.
Tren çıkmıyordu.
A fine man, I might add.
Tablet demişim. Tablet notebook'uma kurdum.
You work fast, nigga.
You know I just got off the plane.
Tren yoktu.
That's a good thing we found you.
Hatta bu araba şeydi.
Retrieved the murder weapon.
That ain't my gun.
Don't bullshit me, Carl.
F S yok.
Yeah, don't bullshit him, Carl.
What the fuck you want from me this time?
S S P D falan bir şeyler yazıyordu.
When we want you, we'll find you. In the meantime,
S F P D yazıyordu ona. San Fierro Polis Departmanı. Pardon, başka bir şeyle karıştırıyorum ben onu. Pardon, pardon. Özür dilerim arkadaşlar.
Y'all can't leave me here. This Ballas country.
Hayır, beni buraya götürmeyin diyor. Burası Ballas şey diyor.
I thought you said you was innocent, Carl. But you don't bang.
Ülkesi, burası Ballas bölgesi bir şey dedi.
Car fifty-eight.
See you around like a donut, Carl.
elli sekiz ne ya?
Officer Pendlebury's down.
Officer Pendlebury vurulmuş mu diyor.
You right over Hernandez.
Hadi gidelim diyor.
Ah, shit.
Oh siktir diyor.
Here we go again.
Oh siktir diyor.
Worst place in the world.
Öyle bir şeyler dedi.
Rolling Heights Ballas country.
Oh sıçtık dedi.
And I ain't represented Grove Street in five years, but the Ballas won't give a shit.
Grove Street'e gelmeyeli beş yıl mı oldu dedi. Ama dedi Ballas'tan korkmuyorum dedi. Ballas'lardan korkmuyorum dedi. Evet, nihayetinde oyuna başladık. Alalım bisikletimizi. Çok seviyorum ben G T A'yı. Hele G T A San Andreas beşten daha çok sarıyor beni bu oyun. beş var gerçi, ben de Xbox'a yükledim oyunu ama onun da videosunu bir ara çekerim. Bu daha ilk videom. Abone olunur, beğeni alırsa her şekilde G T A beş çekerim arkadaşlar. Tabii seriyi bitirdikten sonra, komple oyunumuzu sıfırladıktan sonra, daha doğrusu yüzde yüz hale getirdikten sonra bakarız.
Grove Street. Home. At least it was before I fucked everything up.
Evet, geldik. Kusura bakmayın klavye seslerini duyuyorsanız. Çözümüm yok onun için. Bu ne? <clears throat> Ne oluyor? Bir yere geldik. O ne? Hmm.
Stop it! What are you doing, Carl? Brian, stop it!
Dur diyor. Kar dur diyor.
Quit it. Moms are here.
Hey çık diyor, annem görecek diyor.
Mom, they're up to something.
Anne bu bir haltlar yiyor diyor. Ya da bir bok yiyor diyor. Bu bu ne yapıyor anne diyor. Böyle bir şeyler dedi işte. Bu ne lan? C J kare şeyi, kolu.
You picked the wrong house, fool!
Hey, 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 Big Smoke!
Ne oluyor lan?
It's me, Carl. Chill, chill.
Biziz lan biziz, gerizekalı. Dur lan dur, vurma. Ben senin köpeğin değilim gerizekalı.
Oh, my dog, what's up? <laughs> Hey, man, you okay, man?
Ben senin köpeğin değilim. Sen benim şeyimsin.
Nah, man. It's my mom, homie.
Anladınız siz. Anladınız siz. Ben söylemeyeceğim.
Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you, I'm gonna find out who killed your mother.
Hatta C J'nin kemer izi orada. C J'nin kemerinin ortasının olduğu yerdesin sen.
The streets is cold, dog.
Senin değerin o kadar işte.
Like it says in the book, blessed and cursed.
<laughs> Anladınız beyler siz. Kitapta böyle hangi
What fucking book?
Same things make us laugh, make us cry.
Gitme lan. Ne kitabı lan diyor.
But right now, we gotta take care of our business. Go see your brother at the cemetery.
Neyse diyor. Ama diyor biz kendi işimize dönelim diyor.
Come on, let's bounce.
Seni kardeşinin yanına götüreceğim, abinin yanına götüreceğim diyor.
Mezarlığa götüreceğim diyor. Cenaze orada diyor.
You wanna drive?
Sen kullansana diyor.
Yeah, that's cool. Nice car, Smoke.
You know me.
Lan ne güzel araba aslında.
It's not cut. Keep it valuable, keep it real.
Biraz Toros'a benzer bir araba ama artık ona da idare etsin yani bu. Ezik bir model arabaymış ama.
I miss you these five years, man.
Sweet and Candle.
You're gonna be real happy to see you.
Kindle mı Candle mı anlamadım. Baş kıza bak.
Hey, what's up, y'all?
Gerçi bizim kardeşimizdi bu.
Look who I found hanging around.
Carl, hey, good to see you.
Hatta ismi de Kindle'dı aynen. Ya da Candle. Bilmiyorum.
I can't believe she gone, man.
That's another funeral you ran away from, fool.
O öldü. Onun öldüğüne inanmıyorum diyor.
Just like Brian's.
Sen kim bilir kaçtın
Hey, she was my mama too.
Not for the past five years she wasn't, nigga.
kaçıncı cenaze diyor.
Oh,
And where the fuck you think you going?
Brian'ınkinde kaçtığın gibi diyor.
what? Get out my face. I'm going to see Caesar.
Fuck you diyor.
The hell you are, girl.
Siktir cehennemin dibine kadar yolum var diyor.
You ain't messing with them essays. You know we beefed it. They ain't nothing but a bunch of lowlife.
Look, I love him, and what the fuck are you?
Ben onu seviyorum diyor.
At least I got principle.
Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him.
Kar
Carl, don't tell me shit,
As long
sen karışma
bitch.
as he treat her right, disrespect you, and he
şu orospu. Sen karışma
How the
dead.
şu kahpeye diyor.
hell you gonna say that? Like it's any business of yours.
Ya da öyle bir şey mi?
Fuck you, sweet
Oh, shit.
Oo, fuck you dedi.
asshole.
Here we go again.
This shit's real fucked up.
Fuck you dedi beyler, çaktırmayın.
What you mean?
Fuck you dedi. Kız fuck you dedi.
What, apart from your mother being dead?
Ama kız fuck you dedi.
Things are going real bad.
Fuck you.
Let me show you running, man.
Siktir git dedi kız.
Tony's buried over there. Little devil over there.
Al dedi git dedi. Çocuklarını da al dedi git dedi.
And big devil over there. Man, it's just crazy. Everybody blasts on fools first, then ask questions second.
Bunu biliyor musunuz beyler? Neyse. Saçmalamayacağım videolarımda. Komik olmaya çalışmayacağım. Gazında gideceğim. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Bir yere geldik. Hayırdır, ne yapacağız? Memleket Gudare. Aa, araba.
Ballers, drive by, incoming.
Ne oluyor lan? Oha, ananın amı.
Fuck, fuck. We gotta get back to the hood, man.
Ha, arabayı patlattılar.
It's crazy around here. Grab a bike or something.
Sansürlemeyi unutursam sıçtık.
You ain't got now.
Aa, bu küfrü de sansürlemeyi unutursam.
Follow my lead.
Iktık. Anladınız siz.
She wants to be like me.
Yardıralım buradan.
Takes you back some, huh, C J?
Beyler biraz yardırın ya. Bu ne böyle? Yardır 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 yardır. Yardırın yardırın yardırın. Pedalları abanın. Abanın pedalları. Kırın hatta pedalları. Paramparça edin. Çabuk gelin peşimden. Parçalayın, pedallar dayanamasın gücünüze. Patlatın pedalları. Ben gelirim. Siz de gelin. Ee, benim bu gerizekalıları oradan gidip almam lazım. Bunu unuttum da gari. Ananın. Oha. Sikinin dalı. Dur. Lan emmi ne yapıyorsun gerizekalı? Kafa uçtu mu? Kafa güzel mi? Adam da kafa bir milyon ya. Nerede? Bir dakika dur be. Neredesiniz hacı siz? Nerede bıraktım ben sizi? Çok mu uzakta bıraktım ya?
Drunk fool.
Oha oha, insana çarptım, kendim düştüm. İnsan ölmedi ben. Ne yapıyor lan bu? Spastik özürlü.
Spastik özürlü diye buna diyorlar herhalde. Gerizekalı. Abicim niye söylemiyorsunuz yolu oradan C J diye? Gerizekalı mısınız? Ben biliyordum yolu aslında ya. Niye unuttum ben? Daha geçen gün kendim oynadım oyunu. Gölgelerde yalnız kendimi göremiyorum işin. Ha.
Things has changed around here.
Allah belanı versin. Telif hakkına girmesin yalnız bu. Oha Laydır senin ben var ya ananı bacını karını kızını halanı teyzeni gelmişini geçmişini M S N arkadaşını her tarafını. Adama bak ya. A ne lan ne oldu lan ne oldu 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 oldu. Şerefsiz seni.
Shit, a Ballas car's onto us.
Shit.
Split up.
Balloları ben oyalayacağım bir şey dedi.
Keep up, motherfucker.
Yürüyün lan anasını siktiklerim diyor. Beyler küfürleri ben çevirmeye çalışacağım e, gerektiği kadar.
Just a liability, C J.
Siz bana e, sorun.
Why you bother coming back?
Abi bu ne demek? Bu ne demek? Küfürleri kastetmiyorum. Normal şeylerden de sorabilirsiniz. Mesela ne olur bu? Ne bileyim abi e, G T A San Andreas'da mesela adam shit dedi. Ne demek shit? Ya da ne bileyim G T A San Andreas'ta adam Allah belanı ver. Get on the bike ne demek mesela? Bilmeyenler vardır belki. Get on the bike'ın anlamında büyük bir ihtimal vardır. Benim izleyicilerim hiç olmadığı için bilmiyorum kimin bilmediğini. İzleyicim yakında olursa onlarla da Allah!
Damn.
Abi ben neden bisikletten bu kadar düşüyorum? Hastasıyız dede şeklinde.
You looking like the road crew.
Amına koyayım! Orospu çocuğu! Yeter, küfre basacağım şimdi. Çıkın bir ya, beni küfre şey yapmayın. Mübarek gel, mübarek gün değil lan. Cuma değil ki bugün. Ulan Ryder ben sana gününü göstereceğim. Ryder'ı geçeceğim kesin. Hani bunu bilin yani. Ne oluyor lan? Sweet sen nasıl adam oyalıyorsun, onaylıyorsun? Onaylıyorsun ne? Nasıl adam oyalıyorsun? Yardır! Yardır! Yardır bacım yardır! Yardır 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 yardır! Durduk. Yalnız bu sesten etkilendiyseniz söyleyin. Bu arada yirmi beş F P S.
That was them motherfuckers, though.
Güzel, iyi.
Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga.
Motherfuckers diyor. Ananızı sikerim bir şey dedi.
So when you leaving, Carl?
I ain't sure. Thought I might stay.
Ananızı yaparım dedi.
Things is fucked up.
Fucked up.
Well, the last thing we need is your help.
Yoruldum.
Ah, man, I won't let you down. I swear.
Bu yeterince yoruldum.
Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out.
Sen
You want some?
I got a whole lot going on.
sen karışma dedi şöyle.
I'm tired. I'll catch y'all later.
Hey, yo, just drop in. We all hanging out.
Zaten sen karışma, biz hallederiz.
Yeah, and get yourself some colors, fool.
Tamam diyor, git üzerine bir şey al lan diyor.
And a haircut. It's embarrassing to be seen with you.
Gerizekalı diyor. Ayrıca diyor bir de saçını kestir diyor. Ee, iyi de saçımı kestireyim de.
Bundan sana ne lan? Ne senin yanında dolaşmaya utanıyorum ben, bir şey dedi. Bu da dedi senin e, sen dedi burada bir araba kaydedebilirsin dedi. Bu da dedi şeyin önünde durursan dedi. Burada sarı noktanın sarı e, üçgenin ortasında durursan dedi. İçeri girebilirsin dedi. C J'nin evine git e, diyor. Evet. Bu oyunu kaydetmek için disketin içine gir diyor. Yok. Yanında dur diyor. Oyunu kaydettiğinde altı saat ilerler diyor. Evet, saat yirmi üç civarı. Tabii ki de video kısa olmayacak. Daha devam edeceğiz arkadaşlar. Ben bitirdim diye bir şey söylemedim. Biraz daha, hadi bir görev daha yaparım sizin için. Sizin, sizi mi kıracağım? Sizi kıran eşek olsun zaten. Bir görev daha yaparız. Ryder. Bu arada telefon çalması gerekiyordu. Ben direkt atladığım için telefon falan çalmadı.
Man, what you want?
Seeing my homie. What's up with you?
Sen bir merhaba der.
Yeah, homie, yeah, yeah, it's good to see you back.
No homie love? No hug?
Oh, for sure, for sure, my nigga. My bad. What's cracking with you?
Hey, man, what you strapped for?
Ne yapıyorsun ya? Bir şey değil.
Man, some pizza place keeps painting over our hit up, man. Shit is beautiful.
Adamın bir pizza yemeye falan gideceğiz.
Teach the owner a lesson. The fucking Grove Street. You down?
I'm always down.
Ah, yeah. Let's go, bitch.
Biç mi?
Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
Let's go sürtük mü? Anandır senin sürtük. Gerizekalı. Bu arada radyolardan, e, bildiğim radyolardan bir tanesi G T A üçte de vardı
Hey, O B still run the barbershop?
Like a raggedy ass motherfucker.
hatırladığım kadarıyla. Kijah mıydı o da? O da gerçi buradaki Kijah biraz daha farklıydı.
Popped his membrane years ago.
Kijah West'ti buradaki.
No way I let that old fool in my head.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Yeah, I think I'll get cut up.
Evet, bu Kijah West.
Whatever. You got five minutes? I be cutting you like a D J. So when you running off again?
I'm not.
V C T R.
I'm thinking of staying.
Why?
Şey de var bir de, en sevdiğim radyolardan biri.
My family, the homies is here.
We were always here, fool.
Ee, Radio X var.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
Radyo X var.
Don't expect me to kiss your ass or nothing. You still a buster to
Tattoo music video,
Bu arada
me.
guitars on fire.
e, arkadaşlar dikkatimi çekti de oyunun
For everyone who's still in bed, I am so hot for you right now.
kendi C F X'inden az çıkıyor radyo.
Yeah, okay, thanks, homie.
Ha, şimdi biraz daha iyi gibi.
Yeah,
This is a song I want played
Biraz
don't mention it.
at my funeral very loud while everyone cries 'cause I'm dead.
çektik değil mi? Yamuk oldu biraz bu. Tamam, geç geç şimdi geç. Bir şey anlatmıyor zaten orada.
How would that make you feel, Bill?
Oyun hakkında ufaktan bilgiler veriyor işte.
I
Get out the road, punk.
Saçını kestirebiliyorsun falan diyor işte. Falan filan Inter Milan. Şuraya bir gelelim.
Sit yourself down, C J.
Ee, markanın ortasında dur ve saç kestirme şeyine gir diyor.
Ya ucuza kaçmak istemem ama mecbur kaçacağım ucuza çünkü ucuza, ucuza çünkü sonuçta saç kestiriyoruz burada, bu değil.
I think Beverly would have approved.
Emmi sen de bir kestir istiyorsan kendi saçlarını bir kes, daha doğrusu. Kesmeye çalış çünkü senin tipin biraz şey, Gordon Freeman'ın sakallı haline benziyor. Şş, neresi kötü?
Shit. I told you he was crazy.
Ge- Çılgınca mı? Ne çılgını ya?
Man, you jacked up. Man, what's this? Shit look ridiculous.
Neresi? Burası mı?
No respect for the hood.
The Real Steak Pizza Co.
All clean as shit.
Bu arada hatırladığım kadarıyla canınız azsa pizza yiyordunuz ee, ve canınız doluyordu.
You looking too skinny, C J. Go and get us something to eat.
Bu olay G T A Vice City'de vardı.
Go finish this. Take care of business.
Yani ben öyle biliyorum en azından. Yanlış biliyorsam özür dilerim. Ben öyle biliyorum. Hani yanlış biliyorsam cidden özür dilerim arkadaşlar. Çünkü yani hatırladığımı anlatıyorum ben size. Bu arada Space'e basılı tutarak koşuyorum. Belki hala bilmeyenler vardır bu koşma olayını. Kafası karışanlar vardır. İlk bölümü kısa tutacağım.
Bread and cheese in the back, sir.
Yani bu görevle beraber kısa tutacağım. Yeter, yeter, yeter.
Have a nice cheese.
Da yemesek bile olurdu da neyse işte biraz bir yiyeyim, deneyeyim, göstereyim size dedim. Ryder geliyor. Şapkasını çıkarmış.
Give up the money.
Silah tutuyor.
Get the grade.
Ryder ne yapıyorsun sen diyor.
Ryder, not this again.
It ain't me, fool.
Süper diyor.
No one else is that small. I feel sorry for your dad.
Shit, you crazy. Let's get up out of here.
Sıçtık diyor, sen ne yapıyorsun diyor.
Same old C J.
C J bastı.
Buster. Straight buster.
Street bastı.
Oh, shit.
O sıçtık koş diyor.
Run.
This pizza parlor's no pushover.
Anam. Oha oha oha.
What you waiting for, fool? Take us back to the Grove, motherfucker.
Oha oha oha. Yamış. Oha. Hırr, hırr. Oha oha. Brr, brr, brr. <laughs> Adamsın.
You don't understand. You can't understand.
Herif bildiğin shotgun'ı almış, herif girişti bize.
You're too old. You know, now that I think about it, they should just start killing people when they turn twenty-nine.
Pompalı tüfekle al sana.
We're gonna be reincarnated anyway, so who cares?
Ee, anlamam badanadan, yeni, e, anlamam boyadan badanadan. Daha yeni geldim Adana'dan taktiğini kullandı adam.
Anyone who doesn't think this is the very best music throughout recorded history should just jump off a bridge and die.
Direkt girişti bize. Evet.
Radio X.
Orada bir özellik vardı sanırım G T A üç ve Vice City'de yoktu bu. Mouse'u araba içerisinde böyle yapabiliyordunuz. Evet, yani böyle bir özellikte. P'ye basınca araba silecekleri falan açılıyor muydu bunda?
Şimdi yok, öyle bir olay olmuyormuş. İndik arabadan.
Better drop by and see Sweet. He been yapping on about that graffiti too.
Sweet'le falan diyor, işini görürsün diyor.
Later, homie.
Later homie. Evet arkadaşlar. Şimdi bölümü bitireceğiz. Bir girelim içeri. Burada bir yerde bir fotoğraf makinesi vesaire bir şey olması lazımdı. Ha, e, fotoğraf makineleri kamera bunlar. Bunlarla şey çekiyorsunuz fotoğraf. Böyle. Fotoğrafı çekip bıraktığınız zaman mesela fotoğrafı çekiyorum bıraktım. Oyun donuyor arkadaşlar. Öyle özellik var. Evet, gidiyoruz buraya. Oyunumuzu kaydedip e, bu şaplatma işini de öyle bir sallıyorum. Evet arkadaşlar, e, bu bölüm bu kadar. İlk bölümden ya Allah'tan fail olmadık. Ama e, birkaç defa bisikletten düşme türü olaylar oldu. Hani ben ne oluyor lan? Telefonuma mesaj geldi. Bilgisayardan e, çektiğim videoların hepsini upload etmek uzun sürmüyor genelde. İlk videom olduğu için beğenmenizi umuyorum arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Beğenseniz de beğenmeseniz de direkt ikinci bölümü çekeceğim çünkü. Neyse, bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. O zamana kadar hoşça kalın sevgili OyunZulası dostları olacak insanlar. Bay bay. Görüşürüz. Tamam, dur dedim. bir, iki, üç. Durdu.